Joel, yardım eder misin?
Hey, hey, hey. Gel hadi kalk.
Bırak ulan onu!
Hop hop hop. Bırak kızı.
Gençleri topluyorsun galiba.
Bizim ekipten değil.
Eyvah! İyi misin?
Merak etme, ben iyiyim. Yardım getirdim. Ama sizinle gelemem.
O zaman ben de kalıyorum.
Ellie, bu bizim son şansımız.
Dur. Kızı mı kaçıracağız?
Bir grup sizinle kongre binasında buluşacak.
Uzak bir yerden bahsediyorsun.
Halledersiniz. Kızı teslim edip gelin, silahları alın. Robert ne sattıysa iki katı.
Silah demişken silahlar nerede?
Kampımızda.
Silahları görmeden kılımı kıpırdatmam.
Sen benimle gel. Silahlara bakarsın. Ben de doktora görünürüm. Ama kızı yanımızda götüremeyiz. Ona Joel göz kulak olacak.
Ha, bekle bekle, bu iyi bir fikir
Yok artık ya, bu
Ellie!
değil.
adamla gitmem. Eminsin değil mi?
Kardeşi Tommy ile çok yakındık. Başın sıkışırsa Joel'a git demişti.
Küçük ordunu terk ettikten önce mi sonra mı?
Seni de terk etti. O iyi bir adamdı.
Bak onu kuzeydeki tünele götür ve beni bekle.
İnanmıyorum.
Basit bir iş Joel.
Marlene.
Konu kapandı. Endişelenme. Şimdi git hadi.
Sakın geç kalma. Ve sen benimle gel. Gidelim.
Oha. Ateş seslerini duydum ama... Ne olmuş?
Ateş böcekleri. Acele etmezsek aynı şey bize de olacak.
Uzman sensin.
Dikkat!
Yolu göster gidelim.
Aranan suçlulara yardım ve yataklık etmenin cezası ölüm. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Bu taraftan.
Dikkat! Aranan suçlulara yardım
Oyalanma.
Biliyorum.
ve yataklık etmenin cezası ölüm. Kendinizi riske atmayın ve her türlü şüpheli faaliyeti derhal bildirin.
Nereye gidiyoruz?
Yukarı. Oradan kuzey tüneline geçeceğiz.
Oraya nasıl çıkacağız ki?
Ben halledeceğim.
Tüneli kullanarak mal mı sokuyorsun?
Aynen.
Yasa dışı şeyler mi?
Ara sıra.
Peki çocuk taşıdın mı hiç?
Hayır, ilk seferim. Marlene'le ilişkiniz ne alemde?
Bilmem ki. Arkadaşım diyebiliriz.
Demek arkadaşını. Ateş böceklerinin lideriyle arkadaşsın yani. Kaç yaşındasın ki sen?
Annemi tanıyordu. Ve bir de bana göz kulak oluyordu. Bu arada on dört yaşındayım ve yaşım seni alakadar etmez.
Annem baban nerede?
Anne baba mı kaldı ya? Onlar öleli çok oldu.
Hmm. Sen de okulda kalmak yerine kaçıp ateş böceklerine katılmaya karar verdin he?
Bak, laf almaya çalışıyorsun ama beni taşıma sebebini söylemeyeceğim.
İşimin en iyi yanı ne biliyor musun? Detay bilmem gerekmiyor. Açıkçası beni zerre ilgilendirmiyorsun.
E harika.
Güzel. Geldik.
Ne yapıyorsun?
Kestiriyorum.
İyi de ben ne yapacağım peki?
Sen de bir şeylerle oyalanırsın.
Saatin kırılmış.
Evet. Ha. Ha. Ha.
Uyurken sayıklıyorsun. Kabusları hiç sevmem.
Evet, ben de.
Biliyor musun? İlk kez bu kadar yaklaştım. Dışarıya yani. Baksana ne kadar karanlık. Buradan kötü olamaz. Değil mi?
Ateş böceklerinin seninle ne işi var?
Selam. Kusura bakmayın, uzun sürdü. Her yer asker kaynıyor.
Marlene nasıl?
İyileşecek. Malı gördüm. Bayağı bir sağlam. Hazır mısın?
Evet.
Hadi o zaman.
Onların taşıma işlerini yapmamız tuhaf değil mi?
Marlene kendi halledecekti. Başka birilerini düşündüklerini hiç sanmıyorum. Adamlarını kaybedince mecbur bizi seçti.
Ödememizi yapacak biri olduğu sürece sorun yok.
Yaparlar, merak etme.
Siktir. Teslimatta bizi kim karşılayacak?
Ateş böceklerinden bir ekip başka bir şehirden gelecekmiş. Kıza çok önem veriyorlar. Senin olayın ne? Önemli birinin kızı falan mısın yoksa?
Onun gibi bir şey. Daha ne kadar gideceğiz böyle?
Her şey plana uygun giderse seni birkaç saate götürmüş oluruz. Ellie, harekete geçince bizi takip et ve yanımızda kal.
Tamam. Anlaştık.
Çıkıp etrafa bakar mısın?
Durun. İleride devriye var. Tamam. Devam edelim hadi. Hadi evlat. Dikkatli gel.
Yağmur yağması hiç iyi olmadı.
Vay canına. Sahiden de dışarıdayım.
Bu taraftan. Ah, ah.
Sakın ters bir hareket yapmayın.
Yürüyün.
Dönün, çökün yere. Sen tarama yap, ben arıyorum.
Tamamdır. Ellerinizi kaldırın.
Ben on ikinci bölgeden Ramirez. Üç başıboş için araç lazım. Anlaşıldı.
Bizi bırakırsan bir şeyler ayarlayabiliriz.
Kes sesini. Bıktım usandım artık.
Hı hı.
Varış süresine.
Hayır, hayır.
Birkaç dakika.
Üzgünüm. Aman be. Onları zapt edeceğiz falan sanıyordum ya.
Ah siktir. Baksana.
Şaka yapıyorsun. Marlene bizi sattı mı? Neden hastalıklı bir kızı taşıyoruz ki?
Hasta değilim.
Hadi ya. Bu ne peki?
Açıklayabilirim.
Bence hemen açıkla.
Şuna baksana.
Nasıl ısırıldın umurumda değil.
Bu üç hafta önce oldu.
Hayır, herkes iki günde dönüşür. O yüzden yalan söyleme.
Bu üç haftalık. Yemin ederim. Sizi neden satsın ki?
Çok saçma. Sıçtı. Tez. Koş. Koşun!
Kalk, hadi yürü!
Ölen iki asker var. Tekrarlıyorum.
Gel hadi, çabuk ol.
on ikinci bölgede iki zayiat var. Acil destek bekliyor.
Dinle Ellie. Ben işaret verince koşuyoruz.
İşaret. Koşuyoruz. Tamam.
Şimdi koş. Işıklardan uzak durun.
Ellie, bir daha koşacağız. Hazır mısın?
Tamam. Olur.
Gördüm, gördüm.
Geçmiş olmalılar. Hendeklere bakın.
Geride durun.
Hiçbir şey göremiyorum. Buradan geçtiklerine emin miyiz?
Başka emir gelmediği sürece aramaya devam.
Dikkat edin, sizi görmesinler.
Hadi evlat. Joel'u takip et.
Ne görüyorsun?
Buraya kadar temiz. Ön taraf ne durumda?
Kim var? Oha!
Şu an sıfır.
Orada! Kaçırmayın!
İleriden ses geliyor.
Belli ki şu ateş böcekleri misilleme yapıyor. Yakında köklerini kazıyacağım.
Sikerler, takırdayanlara yem olsunlar.
Buradan geçebiliriz. Hadi buradan.
Tamam hadi. Hadi Ellie. E, tamam. Hadi gel Joel.
Geldim, geldim.
Resmen her yerdeler. Onları nasıl geçebiliriz ki?
Bizi bilmiyorlar. Yandan dolanalım.
Durum nedir?
Ha siktir ya. Resmen dibimizdeler.
Dikkatlerini dağıtsana.
Olur.
Kim var?
O taraf.
Orada! İlerliyorum. Vuruyorum. İlerleyin. Tamam.
Abi ya.
Tess, hangi taraftan gidiyoruz?
Ha. Çok farklı duruyor. Bir şey var mı?
Şu aradan geçebiliriz.
Doğru yoldayım. Yakındadır.
Charlie birimi rapor ver.
En azından ıslanmıyoruz.
Hedef hala kayıp komutanım.
Duvardan
Takibi bırakıp on birinci bölgeye rapor verin.
Bence bizi görmediler.
Anlaşıldı. Herkes araçlara.
Gölgeler ilerleyin. Tamam. Tess, buradaki borudan gidelim.
Bence buradan gidebiliriz.
Yakınımızda dur Ellie. Buna...
Hey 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 bekle bekle. Yok artık.
Toplanın, geri çağırdılar. Duvara dönüyoruz.
Hadi. Tamam gittiler.
Ha, tamam. Ellie, plan neydi? Diyelim ki seni ateş böceklerine götürdük. Peki sonra?
Marlene dediğine göre küçük bir karantina bölgeleri varmış. Doktorlar ilaç bulmaya çalışıyorlarmış.
Evet bunu çok duyduk ha Tess?
Bir de başıma gelen bu şey aşıyı bulmalarını sağlayacak.
Ha tabii.
Marlene dedi.
Tabii kesin öyledir.
Ya siktir git lan oradan, ben mi istedim?
Ben istemedim Tess. Burada ne bok yiyoruz biz?
Ya doğruysa?
Şaka mı?
Ya doğruysa Joel? Yani buraya kadar geldik. Bitirelim gitsin.
O şeyleri hatırlatmam mı gerekiyor?
Pekala. Bu taraftan. Merkezden geçersek gün doğumuna kongre binasında oluruz.
Hadi bakalım.